Kadının görevi bence evde kalıp çocuklara bakması, yemek yapması.
Şahsen çalışmalarını istemem.
Biz böyle gördük, böyle öğrendik.
Kadın veya erkek olarak bazlandırmaya gerek yok bir işi. İkisi de yapabilir yani.
Benim için fark etmez. Yani sonuçta ikisi de işini iyi yapıyorsa benim için bir problem yok. Yani cinsiyet ayrımı yapmıyorum.
Kadınların otobüs şoförü bence olmamalı. Ama olabilir. Ama olmaması daha mantıklı.
Yani bu fark etmez yani kadın da sonuçta bunun eğitimini alıyor, erkek de alıyor yani.
Tabii ki kadının kullandığı uçakta çünkü bir kadın olarak bu benim için çok gurur verici bir şey. Ona destek çıkmak ve onun böyle bir başarısına şahit olmak benim için büyük bir gurur. O yüzden tabii ki onu tercih ederdim.
İşini iyi yapan herkes olabilir.
Ya erkek çünkü kadının gelgitleri var.
Kadına daha çok güvenirim çünkü kadınlar anne olduklarından dolayı yani evladı olarak görüyorum.
Aynı eğitim alıyor. Onun için ikisine de güvenirim.
Erkek diş hekimi. Bayanlar teknik olarak daha iyi yapıyorlar ama güç, kuvvet, hani diş çekimi olaylarında biraz daha erkek gücü istiyor galiba.
Kadın. Kadınlar daha böyle ve koruyucudur. Doktor olarak mesela kadın beni muayene etse daha çok güvenirim gibi geliyor.
Elinin hafif olacağını düşündüğüm için kadın diş hekimini tercih ederim.
Yani her kadın özgürdür. Erkek de aynı şekilde eşit haklara sahiptir. Her kadın mesela erkeğin yapabileceği de işi yapabilir. Sonuçta kimse anne karnında öğrenmiyor bunu. Yani kadınlar da öğrenip yapabilir bence.
Bence çalışabilir. Ben de arkeoloji mezunuyum ve hatta bazen ayrım olabiliyor. İşte kadın kazıda çalışır mı, arazide ne işi var durumlar olabiliyor. Ama bence yapıyorsa yapıyorum. Seviyorum mesleğimi.
Yani bir kadın bence herhangi bir meslek olmamalı.
Bir erkek bütün işleri yapabiliyorsa bir kadın da bence yapabilir yani.
Çalışmasın. Ben şahsen çalışmalarını istemem.
Kadının şu dünyadaki tek görevi çocuklarına bakması, eşine yemek hazırlaması. Ya biz böyle gördük, böyle öğrendik. Ya böyle olması gerekiyor.
Şöyle, ben de bir denizciyim. O yüzden ben de erkeklerin egemen olduğu bir meslekte çalıştığım için yani kadınların erkek işinde çalışabileceğini sonuna kadar destekliyorum.
Çok iyi olduğunu düşünüyorum yani. Gayet de iyi yapıyorlar, başarıyorlar. Ben yurt dışında da bayağı bir gördüğüm için bizim burada biraz daha böyle ayrımcılık oluyor galiba.
Ben karşıyım yani. Kadın bence çalışmamalı. Kadın evde olmalı.
Ya bunları yıkmamız gerektiğini düşünüyorum bu düşünceleri. Mesela kadın atıyorum otobüs şoförü de olabilir, metro şoförü de olabilir. Ya bu algıyı yıkmamız gerektiğini düşünüyorum.